Bu da bu hale geldi. Size bunu şimdi resimler anlatacağım. Önce bir de var seçimden önce biz hocanın talebesiyiz. Kahvelerde evlerde böyle söylediler. Hocanın emriyle kurulduk. Hocayı cumhurbaşkanı yapmak istiyoruz. Biz de milli görüşüyüz. 3 Kasım'da oyları böyle aldılar. Oyların arkasından birdenbire gömleği değiştirdiler. Nasıl oldu da gömlek değişti? Dikkat edin. Bu konferansın en can alıcı noktası anlatıyorum. Önce bir defa gitti Buş'u ziyaret etti. Bu ziyaret esnasında Büyük İsrail Projesi Eş Başkanlığı, BOP Eş Başkanlığı'nı Buş'tan aldı. Görev aldı. Buş'a muavin oldu. Ondan sonra gitti, HSBC merkezinde Amerika'da Yahudi lobisinden cesaret madalyası aldı. Bak orada görüyorsunuz madalyayı. Ne büyük şeref. Ne büyük şeref. Duruşun manasını seziyor musunuz? Nasıl duruyor? Sonra ne yaptı? Aynı gün gitti John Üniversitesi'ne kendisine Fahri Doktorluk ünvanı verdiler. Ve bu ünvan esasında kendisine yeni gömleğini giydirdiler. Bu gömleğin adı ne biliyor musun? Tayo 2. Bu gömleğe girdi Tayyo 2 gömleğini giydi Milli Görüş gömleğinin yerine. Bak orada dikkat edin. Göğsünde bir takım işaretler var onların tefsirini yaparsam ağlarsınız, ağlarsınız. Eğer benim emir komuta merkezim bana papaz elbisesi giyeceksin diyorsa papaz elbisesini giyer bu şekilde gider görevimi yapar. E hoca 30 sene okuttun. Elin oğlu benden usta çıktı ya benim 30 sene okuttuğumu o iş günde halletti.